Deprem gerçeği kapıda, Çorlu'ya kentsel dönüşüm şart. Rusya ve İstanbul'da meydana gelen son depremler, deprem gerçeğini bir kez daha gündeme taşıdı. Kuzey Marmara Fay Hattı'na yakınlığı ve zayıf zemin yapısıyla Çorlu, depremden en çok etkilenmesi beklenen ilçelerin başında geliyor. T M M O B İnşaat Mühendisleri Odası Çorlu Temsilcisi Engin Beyazyıldız, ilçede iki bin yılı öncesi inşa edilen on dört binden fazla yapı bulunduğunu, özellikle dört kat ve üzeri yaklaşık üç bin yedi yüz yapının acilen dönüşüm ya da güçlendirme beklediğini söyledi.
Çorlu e, deprem riski açısından önemli noktalarda önemli bilgiler vermek gerekiyor. Çünkü neden? Çorlu'muz e, Kuzey Marmara Fay hattına yakın bir bölgede. Ve bizim e, deprem fay hattımıza yakınlığımızın dışında ilçemizin, yerel bölgemizin e, zemin yapısı da çok sağlıklı, çok sağlam olmadığından dolayı depremi, depremin deprem esnasında şiddetini en büyük derecede hissedeceğimiz bir bölgedir. Deprem bölgelerinin haritası diye ve kırmızı e, alan olarak çizilmiş bölgelerimiz depremden etkilenecek bölgeler. Nedeni de fay hatları güneyde Hatay kısmından başlamak suretiyle e, Doğu Anadolu tarafında Bitlis, Bingöl tarafına kadar uzanıp buradan da e, Karadeniz'e yakın, Karadeniz bölgesine yakın geçen Amasya, Tokat, e, Çankırı, Bolu, Düzce ve Marmara e, denizine kadar uzanan bir fay hattımız var. iki binden önce yapılan on dört bin altı yüz seksen sekiz yapımız deprem açısından riskli ama bu yapıların içerisinde bir katlı da var, iki katlı da var, beş katlı da var, on katlı da var. Ee, bizim deprem açısından daha dikkat etmemiz gereken bu on dört bin altı yüz seksen sekiz yapının içerisinde dört kat ve üstü olan yapılar daha riskli. Bu oranda e, toplam verilere baktığımız zaman, konut sayısına baktığımız zaman yüzde on beş, yüzde yirmi civarında bir orana denk geliyor. Bu yapılarımızın e, kısa sürede hızlı bir şekilde kentsel dönüşüm yapılması lazım. Bazı yapılarımız kentsel dönüşümden kastımız şu olabilir, yıkılması değil, güçlendirilebilir de. Şimdi bölgemizde en yoğun mahalleler bildiğim kadarıyla e, Reşadiye, Şeyh Sinan, yani Cemaliye, bu bölgelerde Çorlu'nun eski mahalleleri. Bu bölgelerimizde e, yoğunluklu olabilir. Çünkü Çorlu'nun eski Çorlu merkezi dediğimiz bölgelerde eski yapılarımız var. Bu özellikle kooperatifler var. Bu yapılar, e, bu yapıların e, normalde kentsel dönüşüm sağlanması lazım. Mahalle bazında değil de e, yapının yapılış tarihine bakılarak bu e, kentsel dönüşüm sağlanması gerekiyor. Yeni yapılan yapılar e, Tabii ki denetime tabi tutuluyor. Şimdi yeni bir yapının e, proje hazırlık kısmı var. Burada e, zemin yapısını inceleyen bir jeoloji mühendisimiz var, jeofizikçimiz var ve yapı yüksekse geoteknik mühendisinin zemin raporu hazırlıyor. Bu zemin raporunun doğrultusunda mühendisle beraber hazırlanan, inşaat mühendisiyle beraber, beraber hazırlanan zemin etüdü raporunun doğrultusunda zemin, e, şey, inşaat mühendisi statik hesabını yapıyor. Yapının statik hesabını. Tabii bu mimarın tasarımı olan bir projenin bu teknik aşamaları oluyor. Yani burada ilk önce bir inşaat mühendisi ve jeoloji mühendisi zemin etütleriyle beraber bir proje tasarımı yapıyor. Bu, bu projeleri belediye denetliyor, kontrol ediyor. Belediye bünyesindeki meslektaşlarımız, inşaat mühendisleri, jeoloji mühendisler bu zemin etüdü ve statik projeleri kontrol ediyor. İkinci bir mekanizma oluyor. Üçüncü mekanizmada bu yapılarımızın yapılırken kontrolünü yapan yapı denetim firması var. Çevre Şehircilik Müdürlüğü tarafından e, belgelendirilmiş, yetkilendirilmiş yapı denetim firmaları da uygulamasıyla ilgili kontrollerini yapıyor. Yani burada üçlü bir mekanizma var. Üçlü bir kontrol mekanizması var. Yeni yapılar e, depreme dirençli. Sadece e, bu binalarda kullanılan malzemenin kaliteli olup olmadığının kontrol edilmesi gerekiyor. Özellikle beton malzemesi. iki binden sonra denetim firmalarından gelmesine sonra ve deprem e, deprem hesap raporlarımızın da iyileştirmesinden sonra yeni yapılarımız e, depreme dayanıklı açıkçası. Burada e, bir soru işareti yok. Sadece e, daha dikkatli olunması ve daha denetimlerin daha iyi olmasını tavsiye ediyorum. Çorlu'da kaçak yapı yok açıkçası. Yani yok derken şöyle, yeni betonarme bir katlı, üç katlı, beş katlı kaçak yeni yapılan yok. Önceki tarihlerde yapılmış olabilir, ona bir şey diyemiyorum. Çünkü iki bin dörtten önceki yapılan belki ruhsatsız oranı çok yüksektir ama iki bin dörtten sonraki kaçak yapı yok. Sadece kırsal bölgelerde konteyner tarzı ya da tek katlı e, bağ evi tarzı e, yapılar var. Oranı da az açıkçası. Bizim öyle bir problemimiz yok yani çoğu bölgesinde, en azından benim fikrim. Biz bir deprem bölgesindeyiz. Bu deprem bölgesinde yaşamı yani bilimsel olarak yeni yeni öğreniyoruz. Bunun farkında olmamız lazım ve bundan sonraki yapacağımız yapıları buna yönelik çalışmalar yapmamız lazım. Çorlu'nun şu avantajı var. Birincisi, Çorlu yerel yönetim bizim inşaat mühendisi Ahmet Sarıkurt bu yönden bir avantajlı. Buna yönelik çalışmalarda da yardımcı olabileceğini düşünüyoruz. İkincisi, yeni yapımız çok olduğundan dolayı. Çünkü iki binden sonra burada e, sanayinin artmasıyla birlikte nüfus artışı da oldu. Yapılarımızın çoğu da yeni yapılar olduğundan dolayı bu yönden avantajlıyız. İki yıl önce bir proje geliştirdik. Biz bize yetelim diye. Tabii bunun, bu başlığın e, Detay kısmını söylemek gerekirse dedi ki Çorlu bölgesinde yerel bölgeler olarak S T K'lar, burada İnşaat Mühendisleri Odası, Mimarlar Odası, Jeoloji Mühendisleri Odası gibi e, bütün S T K'lar bir araya gelelim. Birer temsilci seçelim. Sonra yerel yönetimlerle iletişime geçelim. Belediye olur, kaymakamlık olur, resmi daireler olur. Hatta ticaret odası olur. Neden ticaret odası olur? Çünkü ticaret odasının e, üyeleri inşaat firmaları, genelde müteahhit firmaları ticaret odasına kayıtlıdır. Ondan sonra biz bir komisyon kuralım. Ev sahipleri, yani eski yapıda oturan ev sahipleri, kooperatiflere, site yönetimlere iletişime geçelim. Onları kentsel dönüşüme teşvik edelim. Varsa maddi olarak belki hepsini biz karşılayamayız. Hepsini karşılama gücümüz olmaz ama en azından teşvik edici bir komisyon oluştururuz. Niyetli olan o apartmanda kentsel dönüşüme girmek isteyen e, yönetici olsun, site yöneticisi, kooperatif yöneticisi olsun, onlara yardımcı olalım, işlerini biraz daha hızlandıralım, daha teşvik edelim. E, kendi aralarındaki güvenliliği de sağlamak açısından bu heyetin oluşması sağlıklı olur. Burada bir de inşaat firmalarına, yerel bölgedeki büyük inşaat firmalarına e, çağıralım, gidelim onlara. Bu kentsel dönüşümü sağlayacak yapılarla iletişim sağlayalım bu firmaları. En azından e, kontrol edebilir, güvenilirlik açısından bir heyet oluşturup kentsel dönüşümü teşvik edici bir çalışma yapabiliriz. Çorlu'muzda ya da Tekirdağ'ımızda e, deprem kültür merkezi yapabiliriz. Buradaki gaye de şu: depreme hazırlık açısından gençlerimizi, çocuklarımızı bilinçlendirelim. Deprem Kültür Merkezi'nin içerisinde ne olacak diye derseniz bir içerik olarak da paylaşmak istiyorum. Orada Türkiye tarihinde, yani yakın tarihte altı Şubat olsun, doksan dokuz e, Düzce depremi olsun gibi depremlerin resimleri, bilgilerini belli bir sıralamayla o kültür merkezimizde e, öğrencilerimize, gençlerimize e, yönelik bir bilinçlendirme, bir çalışma yapılabilir. Afet anında da o bölgemizi, o deprem kültür merkezimizi teknik koordinasyon merkezi olarak da kullanabiliriz.